Pek çok anne baba çocuklarının telefon, tablet ya da bilgisayardan başını kaldıramadığını, ekrana hapsolduğunu söylüyor. Önce şu soruyu soralım. Çocuklarımız gerçekten ekrana mı bağımlı, yoksa biz onlara dünyada başka güzellikler olduğunu yeterince gösteremedik mi? İmam Gazali der ki çocuğun kalbi saf bir cevherdir. Ona ne işlersen o şekli alır. Biz çocuklarımızın kalbine ekranın sunduğu dünyayı mı işledik, yoksa göz göze sohbetlerin, ortak oyunların, birlikte yapılan işlerin sıcaklığını mı? Çocuk doğası gereği merak eder, keşfetmek ister. Eğer biz ona keşfedecek güzel şeyler sunmazsak teknoloji ona sonsuz bir dünya vaat eder. Peki ne yapabiliriz? Bu noktada videoyu beğenip kanala abone olabilirseniz bu konular üzerine daha fazla içerik üretmem için bana destek vermiş olursunuz. Çünkü buradaki amacımız sadece bilgi vermek değil, birlikte düşünmek, çözüm aramak ve birbirimize destek olmak. Eğer siz de evet bu mesele önemli diyorsanız küçük bir beğeniyle bunu gösterebilirsiniz. Şimdi çocuklarımızın teknoloji bağımlılığından kurtulması için neler yapabileceğimizi konuşalım. 1. Çocuğun gözünden bakmak. Bağımlılık dediğimiz şey aslında bir ihtiyacın yanlış şekilde karşılanmasıdır. Çocuğun ekran başında geçirdiği zamanı azaltmak için önce şu soruyu soralım. Çocuk o ekranın içinde ne arıyor? Eğlence mi, yalnızlıktan kaçış mı, başarı hissi mi, yoksa kendisini değerli hissetmek mi? Eğer ihtiyacını anlarsak ona başka yollar sunabiliriz. 2. Ekranı yasaklamak yerine alternatif sunmak. Bir şeyi tamamen yasakladığımızda onu daha cazip hale getiririz. Çocuğa telefonu bırak demek yerine hadi birlikte bir şey yapalım demek daha etkili olur. Ekranı bırakması için ona bir neden sunmalıyız. Birlikte yemek yapmak, doğada yürüyüşe çıkmak, eski oyunları öğretmek gibi. Mesela köyde büyüyenler bilir ki bir çocuğun en büyük eğlencesi toprağa bir şeyler ekmek, hayvanları gözlemlemek ya da büyüklerinden masal dinlemektir. Ekranı bırakabilmesi için çocuğa canlı bir dünya sunmalıyız. 3. Çocuğun kendi başarısını hissetmesini sağlamalıyız. Ekrandaki oyunlar neden bağımlılık yapıyor? Çünkü her seferinde küçük başarılar yaşatıyor ve ödüller veriyor. Çocuk gerçek hayatta da bu başarıyı yaşamalı. Ona küçük görevler verelim. Bugün sofrayı sen kur, senin elinden şöyle güzel bir yemek yiyelim. Ya da bu ekmeği, bu poğaçayı, bu çöreği beraber yapalım. Ama yoğurmayı sen yap.
İşte o zaman çocuk ekrandan değil, gerçek hayattan tatmin olmaya başlar. 4. Rol model olmak. Çocuk sadece öğütlerle değil, gördüğüyle öğrenir. Biz elimizden telefonu düşürmezsek onun elinden almayı başaramayız. Bir Anadolu atasözü der ki, üzüm üzüme baka baka kararır. O halde önce biz kendi ekran süremizi gözden geçirelim ki çocuk da bizim gözümüzü ekrandan kaldırıp ona bakışımızı özlesin. 5. Duygusal açlığını görmek. Bazen çocuklar ekrana değil, orada hissettikleri güven duygusuna bağımlıdır. Oyunlarda başarı kazandıklarında değerli olduklarını hissederler. O halde biz onlara şunu söylemeliyiz: Sen sadece başarılı olduğunda değil, her halinle değerlisin. Onları sevdiğimizi, kabul ettiğimizi ve onlara ihtiyacımız olduğunu hissettirmeliyiz. Çünkü çocuk kendisini kıymetli hissettiği yerde daha çok vakit geçirmek ister. 6. Ailede birlikte zaman geçirme kültürü oluşturma. Eskiden aileler akşamları bir araya gelir, sohbet eder, hikayeler anlatırdı. Şimdi herkes ayrı odalarda, ayrı ekranlara dalmış durumda. Yeniden aile olmayı hatırlamalıyız. Akşamları ve hafta sonları telefonları bir kenara bırakıp hep birlikte vakit geçirmeyi hatırlamalıyız. Çok hikmetli bir söz var. Ağaç yaşken eğilir ama sert eğmeye kalkarsan kırılır. Çocuklarımızı bir anda değiştirmeye zorlamayalım. Yavaş yavaş sevgiyle yönlendirelim. Unutmayalım ki bağımlılık bir anda oluşmaz, bir anda da çözülmez. Sabır, sevgi ve kararlılıkla yürüdüğümüzde inşallah en güzel neticeleri alırız. Eğer bu söylediklerim size bir pencere açtıysa, bir çözüm sunduysa ve daha fazla böyle içerik görmek isterseniz lütfen beğen tuşuna basarak destek olunuz. Bu konular üzerine daha fazla konuşmak isterseniz yorumlarda buluşalım. Belki de sizin yaşadığınız bir deneyim başka bir ailenin yolunu aydınlatır. Birlikte olunca yük hafifler, yol kolaylaşır. En kıymetli varlıklarımız olan evlatlarımızın gerçek hayatın güzelliklerine yeniden gözlerini açmaları dileğiyle.